Sodyum benzoat E iki yüz on bir ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sodyum benzoat E iki yüz on birin raf ömrü süresince stabilitesi nasıl değişir? Uygun koşullarda sodyum benzoat oldukça kararlıdır ve iki yıl stabil kalabilir. Asidik ortamda pH dördün altındayken ve oda sıcaklığında parçalanma minimal seviyededir. otuz derece üstü yüksek sıcaklıklarda parçalanma hızlanır. U V ışığı maruziyeti parçalanmayı artırır, oksijen varlığında oksidasyon reaksiyonları olabilir. Demir ve bakır gibi metal iyonları parçalanmayı katalize edebilir. Protein varlığında Maillard reaksiyonlarına girebilir, pH artışı ile birlikte hidroliz hızlanır, nemli ortamlarda higroskopik özellik gösterir. Işıktan koruyan ve oksijen bariyeri oluşturan uygun ambalajlama stabilitesini artırır. Düzenli analizler ile etkinlik kaybı takip edilmelidir. Sodyum benzoat E iki yüz on bir ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.